Yasin 21. Sizden ücret istemeyenlerin peşinden gidiniz, onlar hidayete ermişlerdir. Bu ayet-i kerimeyi sen öğrenmeyeceksin, Yasin 21'i. Bunlar yasaklı ayet-i kerimelerdir. Sebep? Çünkü sizden ücret isterler din altında. Din adı altında, dine hizmet adı altında sizden ücret isterler. Namaz kıldırırlar, sizden ücret isterler. Oradan buradan fetva bulurlar ona. Size teravih kıldırırlar, sizden ücret isterler. Oradan buradan bulurlar fetvasını. Kur'an kursu açacağız derler, o Kur'an kursu bir türlü açılmaz. Sizden para isterler, dilenirler. Cami yapacağız derler, cami yapacağız derler. Sizden para dilenirler, o camiler bitmez bir türlü. Türkiye'nin en zengin vakfı Diyanet'in vakfıdır. Türkiye'nin en zengin vakfıdır. En zengin vakfı Diyanet'indir. Ve siz o vakıf aracılığıyla hacca gidersiniz, ömreye gidersiniz. Eğer vakfın size bir kartı olmazsa siz hacca da gidemezsiniz, ömreye de gidemezsiniz. Her hacca gidenden Diyanet İşleri Vakfı sizden ücret alır. Yasin 21, sizden ücret istemeyenlerin peşinden gidiniz. Eğer sizden birileri ücret dileniyorsa din adına, o hidayet ermiş değildir. O şeytanın vesvesesine kanmış, şeytan onu dünya ile aldatmış. Hangi şeyh olursanız olun, hangi cemaat olursanız olun, hangi tarikat olursanız olun, hangi topluluk olursanız olun, eğer siz nasihat ettiğinizden ücret istiyorsanız, kapı kapı para dileniyorsanız, bu ayet-i kerimelere göre siz peşinden gidilecek insanlar değilsiniz. Siz peşinden gidilecek insanlar değilsiniz. Siz din adamı da değilsiniz. Siz alim de değilsiniz. Siz şeyh de değilsiniz. Siz derviş de değilsiniz. Siz imam da değilsiniz. Değilsiniz. Allah'ı zikretmiş olsaydınız kalbiniz harekete geçerdi. Kalbiniz harekete geçince de siz kalkıp da nefsinize zebun olup insanların parasına, malına, mülküne çökmeye çalışmazdınız. İnsanlardan para toplayacağım diye kapı kapı dilenmezdiniz. Müslüman dilenmez. Müslüman dilenmez. Mümin dilenmez. Kapı kapı el açmaz. Kapı kapı millete dilenmek için şirin görüneceğim diye uğraşmaz. Onun parasını pulunu ütmek için şirin görüneceğim diye uğraşmaz. Hakkı ve hakikati söyler, isterse etrafında hiç kimse kalmasın. Hakkı ve hakikate aykırır mümin. İsterse yalnız başına kalsın.
Hak ve hakikatten sorumludur mümin çünkü. Hele bir toplumun önüne geçtiyseniz hak ve hakikatten başka bir şey konuşamazsınız. Kur'an'dan ve sünnetten başka bir şey konuşamazsınız. İmamların içtihadından başka bir şey konuşamazsınız. Sufilikse yolunuz ilk sufilerin yolundan ve düsturundan başka bir şey konuşamazsınız. O kırılmasın, o incinmesin deyip ayet-i kerimeleri eğip bükemezsiniz. O incinmesin, o kırılmasın deyip haramı helal edemezsiniz. Helalı da haram edemezsiniz. Edemezsiniz. Ediyorsanız kafirsiniz. Yok faizin şu kadarı helal, yok faizin bu kadarı caiz. Siz kafirsiniz. Yok devletin faizi faiz değil. Kafirsin sen bunu böyle söylediğinde. Başka bir şey değilsin. Eğip bükme. Ya da çık aslanlar gibi de ki Darül Harp'te müminle kafirin arasında faiz yoktur. Hazreti Mekhul hadisi böyledir. İmam-ı Azam'ın içtihadı vardır de çık meydana. Bunu da diyemezsiniz. Neden diyemezsiniz? Maaşlarınız kesilir. Neden diyemezsiniz? Siz belirli yerlerde ağırlanmazsınız sonra. Siz ancak ve ancak deccalist sistemin köpeği olursunuz. Başka bir şey olmazsınız. Deccalist sistemin köpekleri var. Evet, bunlar Celalettin Afgani'yi öne sürüp, Celalettin Afgani masondur. Celalettin Afgani'nin fetvasını söyler. İngiliz masonudur, Londra masonudur. İngiliz Londra Büyük Masonlar Locasındandır. Kraliyet masonlarındandır. Evet, Celalettin Afgani bir kraliyet masonudur. Onun fetvalarının hiçbirisi de geçerli değildir. Onun fetvasını gelip de bu Anadolu Müslümanlarına dayatmak, Anadolu Müslümanlarına söylemek küfürden başka bir şey değildir.